Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. İyi olmanızı gerçekten yürekten istiyorum. Allah iyiliğinizi versin diyelim. Dostlarım, bugünkü konumuzun başlığı iki bin yirmi bir yılı kuş fiyatları, muhabbet kuşu, sultan papağanı fiyatları hakkında konuşacağız dostlarım. Bildiğiniz gibi pandemi sürecinde olduğumuz için muhabbet kuşları olsun, sultan papağanı olsun, kuş türlerinde fiyatlarında bir güncelleme var. iki bin yirmi bir yılı için güncel fiyat listesi videosu çekmek istedik dostlarım. Videoya başlamadan önce kanalımıza abone değilseniz abone olmanızı rica ediyorum dostlarım. Kanalımıza abone olup videolarımızı beğenerek bize ufak da olsa bir destekte bulunursanız sevinirim dostlarım. Emeğimizin karşılığı olarak videomuzu beğenip kanalımıza da abone değilseniz de abone olarak bize destekte bulunabilirsiniz. Bildiğiniz gibi pandemi sürecindeyiz dostlarım. Yakın zamanda yurt dışında ithal kuş gelecek. Bununla ilgili çalışmalar var. E, belgeler çıkartmaya çalışıyorlar. Yani yakın zamanda kuş gelse bile muhabbet kuşu fiyatlarının düşeceğini ben de zannetmiyorum. Yani düşmesini de istemiyorum dostlarım. Niye düşmesini istemiyorum? E, yerli muhabbet kuşu geçen sene, e, bundan bir iki sene önce yerli muhabbet kuşlarının fiyatları on beş yirmi T L idi. E, pet shoplar, toptan kuş alan kişiler, perakendeciler e, toplu kuş olarak tanesini on liradan on beş liradan üretici kardeşlerimizden, dostlarımızdan topluyorlardı. Bu sene fiyatların yükselmesi ile elli beş altmış liradan topluyor dostlarım. Yani elli beş altmış liraya kadar yerli muhabbet kuşu bulamıyorlar. Öyle söyleyelim. Yani yerli muhabbet kuşu beslemiyorum ama üreticinin ben de yanındayım. Ben de üreticinin yanındayım. Bir üretici olarak evde hobi amaçlı beslesem de yani üreticinin üreticiyi destekliyorum. Çünkü dostlarım yirmi kilo aktarı yüz yirmi yüz otuz T L civarlarında. Yani A'dan Z'ye her şeye zam geliyor. Yani tuzundan şekerine, yağına, her şeye. Yumurtanın kolisi bile yirmi beş T L dostlarım. Yumurtanın kolisi olmuş yirmi beş T L. Gelelim e, muhabbet kuşu fiyatlarına. Muhabbet kuşu fiyatlarını ben normal buluyorum dostlarım. Yani pahalı bulmuyorum. Dediğimiz gibi A'dan Z'ye her şeye zam geliyor. Dostlarım yurt dışından kuş gelse bile e, döviz kuru var. E, döviz kurundan dolayı ucuza kuş gelmeyecek. Fiyatların değişeceğini zannetmiyorum ben. Yerli muhabbet kuşu açısından fiyatların değişeceğini zannetmiyorum. Japoneslerin fiyatları belli. üç aşağı beş yukarı. E, Japoneslerde değişiklik olmaz. E, mutasyon kuşlarda da değişiklik olmaz. Ama yerli muhabbet kuşları bu şekilde devam edeceğini düşünüyorum dostlarım. Evet, iki bin yirmi bir yılı muhabbet kuşu fiyatlarına gelecek olursak sizlere bu konu hakkında bahsetmek istiyorum. Dostlarım öncelikle videoya başlamadan önce ufak bir değişiklik yaptık. Buradaki jumbo tepeli yumurtalarımızı bildiğiniz gibi şuraya kaydırdık. Onları buraya kaydırdık. altı tane dolu yumurtamız vardı. Burada bir tane yavrumuz var. Bir tane yavrumuz çıktı.
E, bunları tekrardan yumurtasını almak için e, kapağı kapattık. Bunları bir hafta, on gün, on beş gün dinlendireceğiz. Mama takviyesinde bulunacağız. Bu hayvanlardan tekrardan yumurtasını alacağız. Evet dostlarım, bir değişikliğimiz orada var. Bir değişikliğimiz de burada var dostlarım. Sarı D F Japoneslerin yumurtasını şu alttaki takımlara kaydırdım. Bunların yumurtaları boş idi. Bunları bakıcı anne baba olarak kullanacağız. Bu sarı D F'lerimizden ilk ağız altı tane yumurta aldık. altı yumurtanın da altısı da dolu maşallah. Daha doğrusu altı yumurtanın bir tanesi boş çıktı. Birinci yumurtamız boş çıktı. Diğer beş tane yumurtamız dolu. beş tane yumurtayı da dediğimiz gibi aşağıdaki takımlara kaydırdık. Onlar bakacaklar. Dostlarım, muhabbet kuşu fiyatlarına gelecek olursak yerli muhabbet kuşu üretici satış fiyatları bölgelere göre değişiklik gösteriyor dostlarım. Dediğimiz gibi dostlarım, fiyatlar üç aşağı beş yukarı bölgelere göre değişiklik gösterebilir. Bunun altını çizmek istiyorum. Dostlarım, elli T L ile altmış T L arasında yerli muhabbet kuşu satışı oluyor dostlarım. Tek muhabbet kuşları ise seksen yüz yirmi T L arasında başlıyor. Japones muhabbet kuşlarına gelecek olursak Japones muhabbet kuşları da iki yüz T L'den başlıyor. Tepeli mantolu belki yüz elli T L'ye de bulabilirsiniz. Japones iki yüz liradan iki yüz elli liradan başlıyor. Sarı D F Japones, yani şu videoda görmüş olduğunuz Japoneslerin yavru fiyatı dört yüz T L civarlarında. Dediğimiz gibi bölgelere göre fiyatlar değişebilir. Bunun altını bir kez daha çiziyorum. Evet, sarı D F Japoneslerimizin fiyatları dört yüz T L civarlarında. Dostlarım, bunlar tane fiyatları. Aklınız karışmasın. Tane fiyatları dört yüz T L'den başlıyor. E, rengine, vasfına göre değişiyor dostlarım. Japones Lacewing yavru fiyatları e, bin beş yüz T L civarlarında. Japones yavru bir tane, bir adet yavru fiyatları bin beş yüz T L civarlarında. Japones türü olan Fallow Japones fiyatları üç bin beş yüz dört bin T L civarlarında. Yani Fallow'da e, güzel kaliteli vasıf. Yani kümesimizde yok ama e, Lacewing de yok kümesimizde. Bir takım Lacewing alma düşüncem var. İlerleyen zamanlarda bakalım. Maddi imkanlarımız el verirse bir takım Lacewing alma niyetimiz var. Jumbo muhabbet kuşlarına gelecek olursak yavru fiyatları iki yüz lira, iki yüz elli liradan başlıyor. Jumbo damızlık çift fiyatları ise dört yüz beş yüz T L arasında değişiyor dostlarım. Rengine göre, vasfına göre değişir. Genelde düz renkler, beyaz, beyaz D F veyahut da sarı D F. Sarı D F'nin de lutinosu var, albinosu var. Bunların fiyatları daha değişken gösteriyor dostlarım. E, aşağı yukarı bahsettiğim fiyatlar ortalama fiyatlar. Jumbo tepeli yavru üç yüz üç yüz elli T L'den başlıyor. Yani dostlarım e, şu vasıfta bir kuşun ederi bence altı yüz T L civarlarında. Şöyle erkeğimiz bir poz verse bunu da yakından çekeceğiz.
Evet, Jumbo tepeli erkeğimizin fiyatı beş yüz altı yüz T L civarlarında. Jumbo tepeli fiyatlar da üç yüz T L'den başlıyor. Vasfına, boyutuna göre fiyatlar değişkenlik gösterebilir. Jumbo tepeli damızlık çift yedi yüz elli ile bin T L arasında başlıyor. Yani bu alt limit dostlarım, bu fiyatlar artabilir. Yani iki bin liraya da bulabilirsiniz. Vasfına göre, paranıza göre bu piyasada muhabbet kuşu bulabilirsiniz. Texas Jumbo beş yüz altı yüz T L'den başlıyor. Bizim kümesimizde Texas yok. Texas örneğini veremeyeceğim. Texas damızlık çift ise bin iki yüz bin iki yüz elli bu civarlarında seyrediyor dostlarım. Show Jumbo yavru fiyatları beş yüz T L'den başlıyor. Rengine, vasfına göre değişkenlik gösterebiliyor. Show Jumbo damızlık çift ise bin T L, bin iki yüz T L aralarında değişiyor. Dediğimiz gibi vasfına, rengine göre değişkenlik gösterir. Rainbow muhabbet kuşlarına gelecek olursak üç yüz T L'den, yani iki yüz elli üç yüz T L aralarında Rainbow muhabbet kuşu bulabilirsiniz. Rainbow damızlık çift ise sekiz yüz bin T L'ye kadar bulabilirsiniz dostlarım. Sultan papağanı fiyatları, yavru fiyatları dört yüz elli beş yüz aralarında seyrediyor. dört yüz elli beş yüz dediğimde arkadaşlar klasik renkler, yani klasik renklerin fiyatlarını dört yüz elli beş yüz T L'den bulabilirsiniz. Lutino ve albino yedi yüz bin T L aralarında değişiyor dostlarım. Dediğimiz gibi fiyatlar üç aşağı beş yukarı bu seviyelerde fiyatlar değişkenlik gösterebiliyor. Dostlarım, e, muhabbet kuşu piyasası bu sene iki bin yirmi bir yılı için e, fiyatlar aşağı yukarı bu seviyede değişiyor. Sarı D F'ler dediğimiz gibi e, takım olarak hazır takım bin T L'ye kadar bulabilirsiniz bunları. Yani bin T L, bin iki yüz T L. Ben satmıyorum ama bunun ederi dostlarım bin T L, bin iki yüz T L arasında değişiyor. Japones mesela şu örnekte görmüş olduğunuz Japones beş yüz altı yüz T L civarlarında. Dişimizi sizlere şöyle bir gösterelim. Yani örnek olması açısından. Dişimiz tek kanat ama e, çift kanat olduğunu varsayarsak bu vasıfta Japones hazır e, beş yüz altı yüz T L'ye kadar bulabilirsiniz dostlarım. Bunları göstermişken bunların da dört tane yavrusu var. Maşallah subhanallah. Onları da sizlere göstermiş olalım. Evet arkadaşlar, burada sarı D F'lerimiz var, limonlarımız var. Limonların fiyatları üç yüz elli dört yüz T L'den, yani yeme düşen sarı D F üç yüz elli dört yüz T L arasında bulabilirsiniz. Karşıda Rainbow'umuz var. Rainbow erkeğimiz var. Yani onun da ortalama fiyatı iki yüz elli T L civarlarında seyrediyor. Fiyatlarımız bu şekilde. Şöyle bir jumbo tepelerden gelen e, tepeli erkek kuşumuz var. Bunun da fiyatı iki yüz elli üç yüz T L civarlarında değişiyor. Yani bu tarzda kuş alacak olursanız fiyatlar bu şekilde. Onun bilgisini sizlere vereyim dostlarım.
Evet, salmamızdaki muhabbet kuşlarımız da bu şekilde. Ee, şurada yine jumbo tepelilerden gelen erkek tepelimiz var. Erkeğimiz tepeli mantolu. Bunun da fiyatı iki yüz iki yüz elli T L civarlarında değişkenlik gösterir. Yani bu vermiş olduğumuz örnek fiyatlar dostlar. Dostlarım, beyaz D F Japones takımlara gelecek olursak yani altı yüz yedi yüz T L bandında e, bunlarda da bulabilirsiniz. Evet dostlarım, yeme düşen Japones muhabbet kuşlarımız var burada. E, bunların da örnek fiyat verecek olursak bunların da fiyatları iki yüz elli üç yüz T L arasında değişiyor. Pırpırları falan da güzel, tepesi de güzel. Şöyle yakından bir çekelim, sizlere örnek teşkil etsin. Evet dostlarım, fiyatlar dediğimiz gibi aşağı yukarı bu şekilde devam ediyor. Videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalımıza abone değilseniz de abone olmanızı rica ediyorum. Emeğe saygı çerçevesinde videomuzu hiç yoktan beğenirseniz memnun olurum dostlarım. Sonuçta emek sarf ediyoruz. Sizler için bilgilendirici tarzda videolar çekmeye çalışıyorum. Umarım videolarımızı beğenirsiniz dostlarım. Dediğimiz gibi fiyatlar bu şekilde değişiyor. Şurada e, kırmızı göz Lutinomuz var dostlarım. E, Lutino'nun fiyatı ise üç yüz dört yüz T L arasında değişiyor. Jumbo boy dostlar. Bunu yakından çekeyim sizlere. Bakın dostlarım. E, bu takımı satacak olsam altı yüz yedi yüz T L'den aşağı satmam. Ama bunlar satılık değiller dostlar. Örnek teşkil etmesi açısından sizlere örnek olarak gösteriyorum. Bakın dostlarım, erkeğimiz e, şov vasfında. Yani şovun başlangıç seviyesi. E, dişimiz de Lutino, Jumbo Lutino. Takımı satacak olursak yedi yüz sekiz yüz T L bandında değişiyor. Fiyatlarımız bu şekilde. Dostlarım, şimdilik videomuz bu kadar. Umarım videolarımızı beğenirsiniz. Videolarımı beğeniyorsanız beğen tuşuna basmayı ve kanalımıza da abone değilseniz abone olursanız sevinirim dostlarım. Aklınıza takılan bir soru olduğunda yorumlar kısmına sorarsanız sevinirim. Elimden geldiği kadar bilgim dahilinde cevaplamaya çalışırım. Şimdilik videomuz bu kadar. Daha başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.